Sarkan göz kapakları için hiç endişe etmeyin arkadaşlar. yedi günlük bir serum hazırlıyoruz. Bununla birlikte gergin göz kapakları elde ediliyor. Kaz ayağındaki kırışıklıklarınızı giderirken göz altındaki koyu halkalar ve göz altı şişliklerini de giderecek. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ee, videolarımı da beğenirseniz memnun olurum. Yapım aşamasında salatalıktan yararlanacağız arkadaşlar. Salatalığın kabuklarını soyun. iki dilim salatalık yeterli olacaktır. Rondomun içerisine aktarıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu yoğurt ekliyorum. Lütfen yoğurdun kalın yani koyu kısmından olmasına özen gösterin. Bir yemek kaşığı da aloe vera jeli ekliyorum. Ve bunları öğütücüde geçiriyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte göz çevresinde sıkılaştırıcı etki olacak, gençleştirici bir etki elde edilecek. Hani şöyle e, tebessüm ettiğinizde mimik çizgileri oluşur, derin çizgiler vardır. İşte bunları da giderirken göz kapağınızın üzerindeki o rahatsız edici sarkmalar da cildinizin etrafından temizlenip gitmiş olacak. Ve şimdi bunun içerisine bir iki yağ ilavesi yapıyoruz ve bununla birlikte karışımımızı daha da zenginleştiriyoruz. Şöyle iki üç damla kadar, çok fazla değil, gliserin ekliyorum. Ve şimdi bir çay kaşığı kadar da badem yağı ekliyorum arkadaşlar. Tüm yapmam gereken bu kadar. Dilerseniz E vitamini ya da zeytinyağı da ekleyebilirsiniz birkaç damla olmak kaydıyla. Ve şimdi bunları karıştırıp bir şişenin içerisine aktarırsanız çok daha iyi olacaktır. Buzdolabında muhafaza edebilirsiniz yedi güne kadar. Komple yüzünüze de uygulayabileceğiniz gibi sadece göz çevresine de uygulayabilirsiniz. Cilt e, sarkmalarınızın bulunduğu, e, sizi rahatsız eden o kırışıklıkların olduğu bölgelere temiz olan cilde iki üç dakika boyunca masaj yaparak uyguluyoruz. Dilerseniz cildinizde otuz dakika bekletebilirsiniz ya da sabaha kadar kalıp e, sabahta cildinizi yıkayabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Ka- e, hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videolarımı da sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyorum. Özellikle soğuk soğuk cildinizin etrafına uygulayın ve bu şekilde cildinizde en az otuz dakika bekletin. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, her tarifimde belirttiğim gibi malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine, örneğin çenenizin alt kısmı, kulağınızın yan kısmı ya da bileğinizin iç kısmına sürün. on beş yirmi dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Bunu uygularken çok az miktarda parmağınızı alıp gözlerinize ve kirpik diplerinize çok fazla girmeden uygulamanız uygun olacaktır. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.